Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, İmam Nevevî Hazretlerinin 40 Hadis isimli eseriyle birlikte oluyoruz. Nasip olursa 28. hadis-i şerifimizi bugünkü birlikteliğimizde hep beraber anlamaya çalışacağız inşallah. Evet, an Ebi Necihin el-İrbad ibn Sariye radıyallahu anh kal. Hadis-i şerifimiz Ebu Necih el-İrbad ibn Sariye radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile yaşadığı bir hadiseyi bir hadis-i şerif olarak bizlere ulaştırmışlar. وَعَظَنَا Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem mev'izaten beliğaten. Evet, İmam Tirmizi Hazretlerinin ve Ebu Davud Hazretlerinin sünenlerinde yer alan bu olaya, bu hadiseye, hadis-i şerife göre bu sahabe Efendimiz buyuruyor ki Allah Resulü Aleyhisselam bize çok beliğ, çok veciz, çok açık ve net bir öğüt verdiler. Bir hitapta bulundular. Bize vaaz-ı nasihatte bulundular. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malum olduğu üzere Arapçayı en fasih, en beliğ konuşan kimseydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda cevami'ül kelim, yani az sözle çok manalar kasteden Allahu Teala'nın en son Resulüydü. Çünkü kendisine vahiy verilmiş, Kur'an-ı Kerim kendisine verilmiş. Yüce Rabbimiz onu çok özel şartlarda yetişmiş. Çocukluk dönemlerinde Arapçanın en fasih, beli konuşulduğu yörelerde çocukluğu geçmiş Efendimiz Aleyhisselam'ın. Ve gerçekten hadis-i şeriflerine baktığımızda hadis-i şeriflerle meşgul olan hocalarımız, kardeşlerimiz bilirler ki bir söz Allah Resulü Aleyhisselam'a ait midir, değil midir? İfadelerindeki berraklıktan, netlikten ve Kur'an-ı Kerim'e benzer taraflarından hareketle Efendimiz Aleyhisselam'ın sözü olup olmadığını az çok çıkarabilirler. O yüzden böyle beliğ, çok veciz, açık, net, anlaşılabilir bir öğütle bize nasihatte bulundu, vaaz etti Allah Resulü Aleyhisselam. وَجِلَتْ مِنْهَا الْقُلُوبُ.
Kalpler o beliğ, veciz olan öğütten ürperiverdi. Şu anda bizim de değerli kardeşlerim yapılan vaazlardan kalplerimizin aslında ürpermesi gerekiyor. Neden? Ayet-i kerime okunuyor, hadis-i şerif okunuyor, bir fıkhi bilgi aktarılıyor. Hayatın tamamını vahyin rengine boyamamız için hocalarımız çaba ve gayret gösteriyor. Ama tabii takdir edilir ki işin içerisine bazen nefis karışıyor, bazen şeytan karışıyor, dünya hesapları vesaire. Bunlar dolayısıyla bazen yapılan vaazlar, vaaz edenden kaynaklanan sebep veya dinleyenlerden kaynaklanan bazı sebeplerden dolayı kalplere inmiyor. Sadece dillerde, sadece kulaklarda kalıp maalesef kalbe inmediği için azalara yayılamıyor. Azalara yayılmadığı için de yapılan vaaz-ı nasihatler, Rabbimizin emir ve yasaklarına dair hatırlatmalar hayatımızda zaman zaman yer bulamayabiliyor. O yüzden vaaz-ı nasihatler yapılırken başka işlerle meşgul olmamayı, o nakledilen ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere odaklanmayı, burada zikredilen hakikatlerden hangisinden ders alınır, hangisi bizim hayatımıza yön verebilir, bunlar üzerinde düşünmeyi, tefekkür etmeyi, bu ortamı sağlamak, buna göre davranmak çok önemli. Kalpler Efendimiz Aleyhisselam'ın o vaazı nasihati, açık, beli, net, anlaşılır, veciz öğütlerinden dolayı kalpler ürperdi. Kalp ürperince tabii ki vücutta birçok değişikliğin meydana gelmesine vesile oluyor. Ve zerafet minhel uyun, ve o vaaz-ı nasihatinden kalpleri ürperten, titreten Efendimiz Aleyhisselam'ın o hitaplarından dolayı gözlerden yaşlar boşandı. Evet, bugün bu hadisi şeriften hareketle biraz günümüzü kıyaslayacak, değerlendirecek olursak gözlerimizden yaşların akmama sebebi, demek ki bu kalplerimizin katılığından kaynaklanıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu noktada sorduklarında, yani gözlerimiz yaşarsın, kalplerimiz ürpersin, ne yapalım? İşte yetimin başını okşayın, fakirlerin hanelerini ziyaret edip onlara yardımda bulunun gibi Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyeleri var. Yani bize acizliğimizi, eksikliğimizi hatırlatacak, Rabbimizin sonsuz güç ve kudretine işaret edecek adımlarla artık bizim de gözlerimiz yaşarmalı, kalplerimiz de ürperecek kalpler haline gelmeli. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de Yüce Rabbimiz ahirette ancak kalbi selim olarak, Gelenlerin kurtulabileceğini ifade buyuruyorlar. Kalbi selim sahipleri. Yani Rabbimizin mesajına kapılarını açmış, efendim Rabbimizin emrini dinlemiş, yasaklarından korkmuş, kendisini haşyetin kapladığı bir efendim arızalardan, eksikliklerden, noksanlıklardan kurtulmuş, kalbi selim sahipleri ancak kurtulabilir. İşte bu hem gözyaşı hem kalbimizin selamet bulması arasında da böyle yakın bir ilişki var demek ki. فَقُلْنَا ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu kalpleri ürperten, gözlerden yaşların boşalmasına sebep olan hutbesini dinleyince bizler Ya Resulallah keenneha mev'izatu muveddi'in, sanki bu yapmış olduğunuz konuşma veda eden bir kişinin vasiyetlerine, öğütlerine benziyor. Fe'usina, eğer böyleyse bize bazı vasiyetlerde, tavsiyelerde bulunun ey Allah'ın Resulü dedik. Kal, Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki Usikum bi takvallahi, sizlere Allahu Teala'nın azabından korkmayı, Allahu Teala'nın zatından çekinmeyi, Allahu Teala'nın sevgisini kaybetmekten korkmayı, yani Cenab-ı Hakk'a karşı takva sahibi olmanızı tavsiye ediyorum. Benim vasiyetim budur. Bu ifadeyi hocalarımız cuma günleri "Usikum bi takvallahi ve taatihi." Orada da Efendimiz Aleyhisselam bu tavsiyeyi yapıyorlardı. Hocalarımız, Allah onlardan razı olsun, cuma hutbelerinde Efendimiz Aleyhisselam'ın bu vasiyetini, bu tavsiyesini bize hatırlatıyorlar. Allahu Teala'ya karşı takva sahibi olmak ve onun itaatinde bulunmak, emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınmayı size tavsiye ediyorum. وَالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ, bir de işitip itaat etmeyi. Ve in temarra aleykum abdun, size bir köle başınıza gelir, emir sahibi olursa bile böyle bir durumda da onun meşru emirlerini yerine getirmeyi, bunu duymayı, dinlemeyi ve ona itaat etmeyi size emrediyorum. Bir başka hadis-i şerifte de Habeşli bir köle bile sizin başınıza efendim yönetici olsa ona kulak vermeyi ve taat etmeyi size emrediyorum. O zaman şimdi bir defa o dönemin köle ve efendi anlayışını şöyle bir düşünelim.
O dönemde köleler insan mıdır, değil midir? Yani böyle bir meta gibi, bir eşya gibi alınıp satılan efendim kimselerdi. Bazen kölelik anne babadan kalma miras olarak kişiye intikal ediyordu. Bazen de işte yapılan savaşlar neticesinde alınan esirler köleleştiriliyordu. Yüce Rabbimiz bu kölelik müessesesini ortadan kaldırmak için her türlü tedbiri ve emri bize vermişler. Fakat buna rağmen yani Müslümandır, başınıza efendim bir köle vasfıyla da olsa gelmiştir. Ona kulak vermenizi ve itaat etmenizi emrediyorum. Size tavsiye ediyorum, vasiyette bulunuyorum. Ne zamana kadar? Onların emirleri, onların yasakları Cenab-ı Hakk'ın sınırlarına riayet ettiği sürece. فَاِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ. Sizden kim yaşarsa فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. Yani Efendimiz Aleyhisselam burada ben vefat ettikten sonra, çünkü bu öğütleriniz bir veda eden kişinin öğütlerine benziyor ya Resulallah, bize vasiyette bulunun deyince Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kim benden sonra daha yaşar, ömür sürerse birçok ihtilaf görecek o kimse. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ. İşte Efendimiz Aleyhisselam'ın günümüz öğreticilerinden, günümüz yol göstericilerinden, günümüz efendim sözüm ona liderlerinden, önderlerinden farkı bu kardeşlerim. Yaklaşan bir tehlike var. Bu tehlikeye karşı Efendimiz Aleyhisselam ümmetini uyarıyor. Allah'tan korkmayı, ona karşı takva zırhına bürünmeyi bize emrediyor, tavsiye ediyor. O tespiti yaptıktan sonra da çözüm yolunu gösteriyor Efendimiz Aleyhisselam. Nedir o? Size benim sünnetime tabi olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi değerli kardeşlerim, gerçekten şöyle başımızı ellerimizin arasına alıp bir düşünelim. Kur'an'ın bize Kur'an olduğunu söyleyen Allah Resulü Aleyhisselam, şu vahiydir, şu benim sözümdür diyerek, buyurarak vahiy ile sözünü ayıran da Efendimiz Aleyhisselam. Ayet-i kerimeler bize geldi. 6000 küsür ayet-i kerime bizde emanet olarak bulunuyor. Bu ayet-i kerimeler nasıl anlaşılacak? Nasıl hayatta buluşturulacak? Bu işin usulünü, hani Kur'an asıldır, sünnet usuldür. Alimlerimiz öyle derler. Kur'an-ı Kerim'in hayatta nasıl buluşturulacağını bize öğreten Efendimiz Aleyhisselam ve en yakın çevresi, bir nevi ehli beyti, bir nevi ashab-ı kiramı. Dolayısıyla benim sünnetime tabi olmanızı tavsiye ediyorum. Böyle ihtilafların çoğaldığı dönemlerde yolumu takip edin.
Ve sünnetil hulefâir raşidînel mehdiyyin. Ve bir de hidayete ermiş, erdirilmiş raşid halifelerimin yoluna tabi olmanızı size tavsiye ediyorum. Gerçekten de Allah Resulü Aleyhisselam'ın vefatından sonra böyle ara ara bazı dönemleri çıkacak olursak İslam ümmeti içerisinde ihtilafların ardı arkası kesilmemiş kardeşlerim. Bu hani insani sebeplerden, işte siyasi sebeplerden, ekonomik sebeplerden, efendim devletin işleyişiyle ilgili sebeplerden, ailevi sebeplerden artık onları biz tarihçilere, daha özelde de İslam tarihçilerinin çalışma alanı olarak onlara havale edelim. Ama her ne sebeple olursa olsun Efendimiz Aleyhisselam doğru yola ulaştırılmış raşid halifelerimin yolu buyuruyor. İşte Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Efendilerimiz. Daha sonra devam eden süreçte biliyorsunuz Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendilerimizin kısa süreli halifelikleri olmuş. Ondan sonra da Yezid'le beraber başlayan böyle sanki babadan oğula bir krallıkmış gibi geçip devam eden bir sistem başlamış. İşte o dönemlerde de olsa, günümüzde de olsa bir Müslüman Efendimiz Aleyhisselam'ın yolunu ve hidayete erdirilmiş raşid halifelerin yolunu, ki bu yol nedir? Bu yol Kur'an yoludur. Yani Efendimiz Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'e ulaşacağımız en sağlam ve en kısa yolu bize böyle tarif etmişler. Kur'an-ı Kerim'in yolu budur. Çünkü Kur'an'ın sahibi Allah Resulü Aleyhisselam. Ona verildi Kur'an-ı Kerim. Ve onun terbiyesi altında yetişen sahabe-i kiram, onlar içerisinden de en seçkin olanları Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra halife oldular. Onların sünnetleri de bizim için önemli. Mesela bir örnek arz etmek isterim. Hazreti Osman Efendimizin dönemi biliyorsunuz 12 yıl hilafet süreci devam etti Hazreti Osman Efendimizin. İlk 6 yılında herhangi bir kargaşa, kaos yoktu. Ama son 6 yılında da neredeyse kaosun, kargaşanın olmadığı bir gün yaşanmadı. Yani olabilir. Onlar da bizim gibi insandır. Doğruları, eksikleri, fazlaları, hataları, bizim hata olarak gördüğümüz bazı şeyler aslı başkadır, şöyledir, böyledir. Olabilir ama şunu unutmayalım. Hazreti Osman Efendimizin döneminde, Hazreti Ebubekir Efendimiz döneminde bir araya getirilen Kur'an-ı Kerim çoğaltılmış, fethedilen yeni İslam topraklarına bu çoğaltılan Kur'an-ı Kerimler gönderilmiştir. İşte mesela diyelim İstanbul Önlerine kadar sahabe neslinden gelenler olmuş. Orta Doğu'da birçok yer fethedilmiş. İşte bugünkü Filistin toprakları Hazreti Ömer Efendimizin döneminde, hatta Diyarbakır'a kadar Hazreti Ömer Efendimizin döneminde fetihler olmuş. İşte bu bölgelere gönderilen Kur'an-ı Kerimlerle bugün bizim okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler var ya elimizde, Rabbimizin kelamı olarak efendim okuyoruz. İşte Hazreti Osman Efendimizin o dönemdeki hidayete erdirilmiş raşid alimlerin, ashab-ı kiramın gayretleriyle Rabbimizin kelamı bugün elimizde. Allah onlardan razı olsun. Onların bizim üzerimizde gerçekten büyük emekleri ve hizmetleri var. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, "Addu aleyha bin nevacizi." Onların yollarına, talimatlarına, emirlerine, yani Kur'an'a giden yoldaki talimatlarına öyle bir sarılın ki azı dişlerinizle onları sımsıkı tutun. Hani elinizi kestiler, kolunuzu kestiler, ayaklarınız kesildi. Eğer azı dişleriniz kaldıysa o azı dişlerinizle bile <clears throat> onların yoluna sarılın. Ve iyyakum, bir de <clears throat> sakınmamızı emrettiği bir başlığı zikrediyor Efendimiz. Şundan da uzak durun. Ve muhtesatil umuri, sonradan ortaya çıkarılmış işler. Yani İslam'ın özünde herhangi bir alameti, herhangi bir işareti olmayan, İslam'a ait olmayan, sonradan din adına uydurulmuş şeyler var ya, bunlardan da uzak durun. Fe inne kulle bid'atin dalaletün. Çünkü her bid'at, yani aslı dinde olmayan her söz, her oluşum, her adım dalalettir, sapkınlıktır. Hocam şimdi eskiden hoparlör yokmuş, şimdi hoparlör var, onunla ezan okuyoruz. Bu bidat midir? Hayır. Efendim eskiden otobüs yoktu, şimdi otobüsler, arabalar var. Bunlara binmek bidat midir? Yani sonradan çıkan her şey bidat değildir kardeşlerim. Veya minareler yapılıyor. İşte camilerimiz kubbeli oluyor. Efendimiz döneminde böyle kubbeli camiler var mıydı? Belki o mescitlerin bir üst çatısı, duvarı filan da yoktu yani. Hurma dallarıyla örtülüyordu. Dört tarafı, üç tarafı duvarlarla çevriliyor, işte mescit oluyordu. Ama şimdi artık kültür, sanat, bilim, teknoloji bunlar büyük bir hızla değiştiler, dönüştüler. Aradan 15 asır geçti. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam ezanın daha uzak yerlere duyulması için ne yapıyordu? Ezanı bir yüksekçe bir yere çıkarak okunmasını emrediyordu. Değil mi? Bilal-i Habeşi Efendimiz radıyallahu anh Mekke'nin fethinden sonra, Mekke-i Mükerreme'nin fethinden hemen sonra Kabe-i Muazzama'nın damına çıkarak ezan okudu. Hem ezanın izzetinden hem de böyle uzak yerlere ezan-ı Muhammed'i duyulsun diye. Şimdi o günümüzde minareye dönüştü.
Bunun bidatle bir alakası yok. Ama bunun da tabii belli şartları var. Bizim kendi kültürümüz, kendi İslami kimliğimiz ve kişiliğimizle bizim bu kültürümüzü, sanatımızı şekillendirmemiz gerekiyor. Yoksa efendim adam yapmış Paris'te bir Eyfel Kulesi diye bir şey yapmış. Ne işe yarıyor bu Eyfel Kulesi kardeşlerim? Bilmem kaç metre, 100-200 metre bilmiyorum ne kadarsa uzunluğunda demirleri yığmış ve o demirin, tonlarca demirin yığıldığı alan aslında sulak bir alanmış. İşte onlar kendilerince bir sanat eseri çıkarmışlar. Şimdi biz bunu kopyalayarak getirip camimizin bir kenarına minare diye koysak olur mu bu? Olmaz. O yüzden Mimar Sinan gibi rahmetullahi aleyh, Cenab-ı Hak ona rahmet eylesin, o kadar özgün şeyler, eserler çıkarmış ki ortaya. Mimar Sinan Hazretleri Doğu seferiyle Doğu tarafındaki bütün dünyanın kültürünü, sanatını, seviyesini görmüş. Batıya giden sefer ordularla sefere çıkmış, oradaki bütün işleyişi görmüş. Ama ne sırf Doğu'yu ne sırf Batı'yı taklit etmemiş. Bunları bir araya getirmiş. Kendi kültürümüzü, kendi boyamızı, rengimizi tabiri caizse eserlerine nakşetmiş kardeşlerim. O yüzden bir şey bidat midir, değil midir? Buna nasıl karar vereceğiz? Dinin aslında özünde bir işaret var mı bu uygulamaya dair? İşte kürsüler olmuş mesela, efendim müezzinlikler oluşturulmuş. Bunların hepsinin İslam'ın özünde bir noktası, bir dayanağı var. Ama hiç İslam'da olmayan bir şey. Buna da örnek verelim, meşhur örnek olması bakımından. Efendim şimdi kabirleri ziyarete gidiyoruz, bazen görüyoruz. Kabirde adam mum yakıyor. Niye yakıyorsun bunu? Yani kabirde yatan adam karanlıkta mı kaldı? Mumla ışıtacak mıyız onun biz etrafını? Eğer salih amelleri varsa zaten kabri aydın, aydınlık. Salih ameller yoksa biz oraya projektör de koysak kabri karanlık, Allah korusun. Efendim işte gidelim de kabirlerde kurban keselim. Böyle İslam'da böyle bir şey yok. Kurban temiz olan, meşru olan her yerde kesilebilir yani. Kabirde kurban olabilir ama ben o kabirde kurban kestim. İşte Ankara'da mesela Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesinde küp şeker, özür dilerim, küp şeker dağıtılıyor. Ya bu akide şekeri dağıtsan o olmaz. Efendim aşağı doğru biraz iniyorsunuz, Gülbaba Hazretleri var. Orada tavuk ve horoz kesiyor adam. Yani bu tavuktan horozdan kurban olur mu kardeşlerim ya? Bu dinin aslına bir defa aykırı bir şey. Ve bunu bir kabirde, türbede yapmanız inanın O insanlara da çok büyük haksızlık, o insanlara da büyük hakaret. Yani Hacı Bayram Veli Hazretleri gibi büyük bir insanın işi, gücü, izzeti, şerefi, her şeyi bitmiş de bir küp şekerle efendim bunlara mı kalmış bu iş? Mevlana Hazretleri'nin bir defa ziyaretine gittiğimizde işte efendim gelmişler Çin'den, Japonya'dan, şuradan, buradan meditasyon yapıyor. Mevlana Hazretleri'nin kabrinin dibinde böyle bacaklarını dikmiş, ellerini kafasına böyle yaslamış, meditasyon yapıyor. Yani Mevlana Hazretlerini bir Müslüman değil de böyle sırf bir metafizikçi, işte insancıl filan gibi algılıyor. Halbuki Mevlana Hazretleri, ben iddia ediyorum kardeşlerim, bir kardeşiniz olarak, kalksın mezarından, efendim orada kadın erkek karışık, tesettüre riayet etmeksizin, o insanların ruhunu incitecek bu işleri Mevlana Hazretleri kalksın, eğer kendisine yetki verirsin hepimizin boynunu vurur orada. Onların Cenab-ı Hakk'ın dinine sadakati tartışılmaz kardeşlerim. Onlar emirlere, yasaklara böyle üst düzeyde riayet ettikleri için büyük zatlar oldular. Şimdi biz onların kabirlerinde böyle İslam'ın aslında olmayan tuhaf tuhaf şeyler yaparsak yanlış yaparız. Neden her bidat dalalettir? Çünkü büyüklerimiz bize diyorlar ki, alimlerimiz, evliyaullah, bir bidat mutlaka bir sünnet-i seniyyenin yerine getirilmiştir. Bak bu cümlemi bir daha tekrar ediyorum. Eğer bir konuda bidat varsa, dine sonradan uydurulmuş, ilave edilmiş bir şey varsa, Peygamber Efendimizin bir sünneti mutlaka kaldırılıyor demektir. Peygamberimizin sünneti gitti mi zaten bizim işimiz tabiri caizse biter kardeşlerim. Evet, bu hadis-i şerifin bir başka versiyonunda da İnne hâzihi mev'izatu muveddi'in femâzâ ta'hedu ileyna. Bu bir veda eden kimsenin vedalaşmasına benziyor ya Resulallah. Bize neyi taahhüt edersiniz? Yani bize neyi tavsiye edersiniz diye sordular. Kâle kad teraktukum alel beydâi leyluhâ kenehârihâ lâ yezîgu anhâ. Bir de böyle bir versiyon gelmiş. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki size gecesi de gündüzü gibi aydınlık olan efendim emanetler bırakıyorum. Nedir onlar? Benim sünnetim ve hidayete doğru yola ulaştırılmış raşid halifelerimin yolunu takip etmektir. İşte bugün bizler psikolojimiz bozuldu, ekonomimiz bozuldu, komşuluklarımız bozuldu, aile hayatımızda dejenerasyonlar var, dostlarımızla sıkıntılarımız var, ticari hayatımızda problemler var. Çözüm nerede? Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine ve ona bizi kavuşturacak raşid halifelerin sünnetine, yollarına tabi olmakta. Cenab-ı Hak bizleri Vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.